Geldik gözle ilgili soru çözüme. Evet, bu gördüğünüz bu şekil verilmiş. Bu şekilde sağda hipermetrop, bakın göz önünde mercek var. Normal olması gereken üstteyken hipermetropta bakın göz merceğinden uzakta, hipermetropta ise yakını bulanık görmek demek. Miyopta uzağı bulanık görmek demek. Bakın ince kenarlı mercekle hipermetrop, kalın kenarlı mercekle miyop. Bakın adam ne oldu? Görüntü nerede? Gözün şekli nasıl? Bakın adamın e, hipermetropta şurada bir adam var. Normalde ters görüntü olması lazım. Ve görüntü hipermetropta uzakta bakın. E, ama hiper mercek e, uzakta oluyor. Bu mercek sayesinde olması gereken yerde oluyor. Yani görüntü retinanın arkasında, görüntü miyopta ise bakın ta önüne düşüyor. Ön taraflarda bakın. Ee, kalın kenarlı mercek sayesinde olması gereken yerde oluşuyor. Geldik. Şimdi miyop uzağı bulanık görmek, hipermetrop yakını bulanık görmek. Kırmızı gözlük yakına getirmek getirdiği için hipermetrop. Diğer önce soruyu okuyalım. Sonra çözümünü. Emine öğretmen dersin sonunda öğrencilerine göz kusurlarını onlara söylemeden, evet, şurada bir soru var. Lamba tutmuşlar. Kırmızı gözlük ve siyah gözlük var. Simay'ın gözlüğü ee, ile bakın ne oldu? Şurada görüntü burada oluştu. Sinan'ın gözlüğü ise görüntü daha uzakta oluştu. Ee, far konduğu zaman. Ee, sizce Sinan'ın göz kusuru ne olabilir? Ee, Simay'ın gözlük camlarını hangi türde mercek kullanılmıştır? Evet. Diyor ki Emine öğretmen dersin sonunda öğrencileri göz kusurlarını onlara söylemeden bulabileceğini belirterek öğrencileri Simay ve Sinan'ın gözlüklerini istemiştir. Simay ve Sinan gözlüklerini Emine öğretmene vermiş ve göz kusurlarını miyop, hipermetrop aynı olmadığını ifade etmişlerdir. Emine öğretmen Simay ve Sinan gözlüklerini düz bir zemine koyup gözlüklerin önüne yanan bir fener yerleştirmiş. Sonrasında şekillerde görüldüğü gibi fener ışığın gözlüklerin arkasında düştüğü yeri e, yıldız koyarak işaretlemiştir.
Sizce Sinan'ın göz kusuru ne olabilir? Miyop. Ee, Simay'ın göz e, camlarında hangi tür mercek kullanılmıştır? İnce kenarlı. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Kırmızı gözlük yakını getirdiği için nedir? Kırmızı gözlük yakına getirdiği için hipermetroptur. Bakın çünkü görüntü yakına geldi. Görüyor musunuz hipermetropta? Yakını görememede mercek sayesinde. Diğer gözlük ise uzağa götürdüğü için mi miyoptur? Evet, cevabımız şu. Simay kırmızı gözlükle önüne yerleştirilen fenerde görüntü önde oluşmuş. Sinan'ın siyah gözlük fener, evet bakın görüntü arkada uzakta oluşmuş. Sinan'ın siyah gözlük fener ışığı arkada oluşmuş. Simay yakını görememe, hipermetrop, ince kenarlı mercek. Sinan da uzağı görememe, miyop, kalın kenarlı mercek. Miyop ve hipermetrop gözün ışığı düzgün bir şekilde odaklanmamasına kaynaklanan e, refraktif hatalardır. Miyop gözün uzak mesafeyi nesneleri bulanık görme nedeni. Yani tahtayı göremiyoruz diyelim. Bu nedir? Miyoptur. Yani uzak mesafeleri bulanık görme. Gözlük sayesinde bunlar normal görünüyor. Hipermetropta yakını görememe. kırk yaşından sonra özellikle yaşlanınca presbitlik de deniyor buna. Hipermetrop ama normalde de yakını görmeme var. Benim bir öğrencimde olmuştu. Yakını göremiyordu. Mesela defterini göremiyordu. Ee, işte e, hipermetropta ne oluyor? Gözün burada Simay kırmızı gözlüklü olan bakın görüntü nereye düştü? Bir daha alalım. Ondan sonra söyleyelim. Şimdi e, fenerde görüntü önde oluşmuş. Bakın görüyoruz. Simay kırmızı gözlükte görüntü önde oluştu. Yakın ön, bakın yakın önde oluşuyor ezber yaparsak. Ee, Sinan'ın ise siyah gözlükte ışık arkada, e, fenerin ışığı arkada oluştu. Bakın bayağı arkada. Yani uzakta görüntü arkada oluşuyor. Uzağı göremiyor kişi. Ee, yakında da e, önde oluşuyor. Yakını göremiyor. Sinan'ın uzağı, e, uzağı görevini miyop kalın kenarlı mercekle gözlük kullanıyor. Görebilmek için. Yani miyop ve hipermetrop gözün ışığı düzgün şekilde odaklayamamasına kaynaklanan hatalardır. Miyop gözün uzak mesafedeki nesneleri bulanık görme nedeni, hipermetrop ise yakın mesafedeki nesnelerin net görülmesini zorlaştıran neden. Kırmızı gözlük yakın, e, yakına getirdiği için hipermetrop, diğer gözlük ise uzağa götürdüğü için mi miyoptur. Hipermetrop ince yani toplayıcı.
Miyop ise kalın kenarlı mercek gözlük kullanır. Gözün ışığı düzgün bir şekilde odaklanmamasından kaynaklanan hasta hatalar bunlar. Hipermetropta ince yani toplayıcı, miyopta ise kalın kenarlı daha dağıtıcı gözlük kullanılır. Videoyu beğenirseniz sevinirim.